Multiplayer'dan herkese merhaba. Bugün bir yerli bir yabancıyla karşınızda olacağız. İki tane indie oyuna baktık Orhun'la birlikte. Biri yerli bir oyunumuz, diğeri de yabancı oyunumuz. Yerliyle başlayalım. Pill Baby oyunumuzun adı. Bir hack and slash aksiyon oyunu ama şöyle bir ilginç de hikayesi var aslında. Çok böyle oyunlarda görmeye alışık olmadığımız bir hikaye, bireysel bir hikaye diyebiliriz. Göçmen bir hanımefendi var. Yeni bir ülkeye taşınıyor. Orada işte yabancılık çekiyor, yalnızlık çekiyor falan gibi insani sorunları var. Bir yandan da parazitlerle savaştığı böyle çılgın, absürt bir yanı da var. Yani çok bireysel, kendine has, yani indie oyundan bekleyebileceğimiz indiliği gösteren bir oyun bence. Daha önce Soul Searching oyununa da bakmıştık yine aynı geliştiricinin.
Evet.
Yani orada da yine bu tarz bir oyun yapısı vardı. Yine aynı kafa, kendine has olduğunu söyleyebilirim en azından başlangıç olarak.
Ya Talha Kaya geliştiricisi, Kaya Bros işte şeyi adıyla, stüdyosu adıyla geliştirdiği, yayınladığı oyunlarını. Ya Talha'nın ilk oyununda da Soul Searching'de de bunda da yaptığı, güzel yaptığı bir şey var. Hani ya belli bir hikayesi var, belli bir mesajı var, anlatmak istediği bir derdi var. Onu oyunu bir anlatım aracı olarak kullanıp bize hani iletiyor. Ha prodüksiyon olarak çok mu devasa? Hayır değil. Zaten ilk oyunu tek başına yapmıştı diye hatırlıyorum. Burada da 3 kişilik böyle daha minik bir ekip var. Ses tasarımı ve görsel için 2 kişiyle daha beraber çalışmış.
Evet.
Muhtemelen de arkadaşları diye tahmin ediyorum. Böyle küçük bir ekip olarak hani işin içerisine girmişler. İşte dediğim gibi öyle çok prodüksiyon açısından acayip bir yanım var. Ya da oynanışının çok böyle bir aman efendim şahane falan diyebileceğim bir yanım var. Hayır, ortalamanın üzerinde. Ben de belki işte böyle hani sık bu tarz böyle jamlerden çıkmış, game jamlerden çıkmış oyunları vesaireleri oynayanlardansanız öyle sizi çok inanılmaz etkileyecek bir oynanışla karşılaşmayabilirsiniz. Ama gerçekten de dediğim gibi temelindeki Soul Searching'de de bu vardı. Temelindeki anlatmak istediği hikayeyi oyunu kullanarak o kadar tatlı bir biçimde minik minik anlatıyor ki hoşunuza gidiyor. Bir de mesela sen de dedin ya hani karakterimiz işte yabancı bir ülkeye gidiyor çalışmak için ve mesela oyunun dilini bilmiyor oyunun içerisinde. Dilini bilmediği için posterleri okuyamıyor, insanlarla konuşamıyor ilk etapta. Zaman içerisinde dili de öğrenmesi gerekiyor. İlerledikçe dili de öğreniyorsunuz ve hikayenin...
Yani dil kursuna falan gidiyorsunuz. O dokunuşlar tatlıydı en azından.
Evet.
Daha böyle bir tık daha oynanış olarak da kendini has hissettiren yanlarından biriydi.
Aynen.
Yani çok fazla oyun yok bu tarz bir şeye entegre eden dille ilgili. O açıdan iyi.
Evet.
Yani daha önce aslında bu konuyu genel olarak konuşmuştuk. Yani indie oyunlar artık biraz daha çalışma yöntemi olarak adı indie kaldı ama aslında bağımsız yapımcılık dediğin şey fikir olarak da bağımsız bir şeyler sunmak.
Aynen.
Yani potansiyel piyasadaki trendlerden uzaklaşıp hakikaten kendi derdini kovaladığın, kendine has şeyler kattığın oyunlar da yapmak aynı zamanda. Yani o açıdan bence zaten burada en net başarısını ortaya koyabiliyor. Yani hakikaten de indie oyun diyebileceğim bir oyun. Çok bayağı kendine has şeyler var.
Kesinlikle ve şey ya bak mesela bu demek istediğimizi şöyle biraz abartılı bir örnekle anlatayım mı? Mesela burada Talha'nın oyun içerisinde karakterine o dili öğrenme mevzusunu hani bir şekilde oyuna mekanik olarak değerleştirmiş ve yeni yollar vesaire açıyor ya. Bu hani yaklaşımı misal God of War'da Nordik dilini Kratos'un öğrenmesi gibi böyle bir ele alıp koymaya çalışsalar, böyle bir hani oyun içerisine ekleseler, oyunun temposuna falan eklemiş olsalar nasıl bir şey çıkabilirdi diye düşündürüyor. Tabii ki böyle bir şey hani zaten o oyuna uyan bir şey değil ama hani düşünün böyle bağımsız oyunlar içerisinde uygulanan, denenen fikirler zaman içerisinde dönüp dolaşıp AAA oyunlara da sirayet edebilecek, içinde yer alabilecek, sirayet nereden? Sirayet dedim lan. Hayatımda ilk kez demiş olabilirim <laughs> sirayet ya.
<chuckles>
Neyse. Fikirlere dönüşebiliyor. O yüzden biraz bak böyle yani şey bakıyoruz biz de. Daha böyle bir açık bir fikirle bakıyoruz vesaire vesaire. O hakikaten dediğim gibi senin de dediğin gibi Pill Baby'nin içinde böyle ufak tefek fikirler de bulunuyor.
Ya tabii kötü yanlarından da bahsedelim.
Tabii canım, oraya da gelelim tabii. <laughs>
Yani benim en çok dikkatimi çeken ve yani rahatsız edici bulduğum şey görsel taraftaydı açıkçası. Ya çok net bir tarzı var aslında baktığında ama bir bütünlük yok ya.
Evet.
Özellikle arka planlarda, çevrede falan bahsettiğim yani bütünlük yok dediğim kısımlar var. Mesela annesiyle konuştuğu bir bölüm var. Oradaki iç mekan tasarımı hakikaten çok hoş. Renkler, aydınlatma falan baktığında hakikaten konsepte de uygun ve baktığında yiyor yani bu göze çiğ gelmiyor, kötü gelmiyor. Ama birebir parazitlerle savaştığımız dış mekanlar, çevrede gezdiğimiz dış mekanlar falan ya bayağı çiğ duruyor. Yani en böyle basit şeyi alıp koymuşsun gibi hissettiriyor ve bahsettiğim az önceki iç mekanla yan yana koyduğunda da bir bütünlük olmuyor tasarımda.
Evet.
Yani ikisini böyle kafamda kurduğum zaman yani durduk yere oyun ucuzlaşmış oluyor benim gözümde.
Kesinlikle. Aynen.
Yani oynarken açıkçası çok rahatsız etti. Onun dışında savaştığım düşmanlar da tasarım olarak çok doyurucu gelmedi. Yani hem saldırı paternleri olarak hem de görsel olarak da yine aynı çiğliğe sahipti ve hani orijinallik olarak da şeydi. Tabii ki de parazit marazit bunların çok böyle bir yere kadar zaten orijinal olabilir belki ama çok doyurucu gelmedi bana combat düşmanlar açısından. Yani kendi öğrendiğimiz, yapabildiğimiz kombolar açısından yine bir zenginliği var. Yani şey gibi düşünün aslında böyle Karagöz Hacivat gibi bir yapısı var hareketlerin biraz konsepte. Yani böyle kağıt kukla havası var. Yani onunla yapabileceğin combat ne oluru güzel yansıtmış bence. O açıda bir çeşitliliği var ama kendi karakterimiz için geçerli. Bu düşmanlarda çok net bir eksiklik hissettim ben yani. Çok doyurucu gelmedi bana düşmanlarda.
Tasarım bütünlüğü konusunda benim de en çok gözüme çarpan oydu. Hemen onunla alakalı şeyi de eklemek istiyorum. Bir kısımda hatta yani bir kısımda böyle hani şeyde nehir kenarında yürürken ki kısım mı böyle ya gerçek görüntüler mi diyeyim artık onlar. Böyle handicam'le çekilmiş görüntüler, üst üste bindirilmiş görüntüler falan da gördük. O da mesela bir tık aldı. Hani kopardı oyunun kendi görsel anlatımından beni. Hani bu tarz şeylere böyle bir daha Ya belki de
Mesela ben ona çok şey yapmadım, takılmadım. Hani bu bağımsız oyun çerçevesinde hani kendine has bir şey olarak onu da yorumladım. Yani bizi o oyunun dünyasından bir an koparan falan, yabancılaşma hissini daha net veren falan.
evet
Yani o yine gider buldum da hani bizzat oyunun içerisindeki o bahsettiğim çevreler falan çok rahatsız etti beni.
olabilir. Ya olabilir ama işte mesela bu sekanslar arasında atlarken bu kopukluklar olduğu zaman hedefim belki oysa eyvallah. Benim o anda oyundan kopmamı istiyorsan eyvallah ama sanki anlattığı şey itibariyle de karakterin derdiyle böyle bir iletişim kurmamı, ilişki kurmamı istediği bir sekansmış gibi de hissettiğimden beni bir sırtımdan attı. Onu söylemeden geçmeyeyim istedim. Combat tarafında da zaten en başta dediğim gibi hani öyle çok acayip sizi etkileyecek bir combat yok. Düşmanların hareketleri de zaten belli sınırlı. Karakterinizin hareketleri de belli sınırlı. Kontrollerinde bir tık küçüklük de var. Hani öyle inanılmaz akıcı, ya çok başarılı combat sistemleri gördük pek çok iki boyutlu platform oyunlarında. Dolayısıyla ya birebir işte karşılaştırıp kalkıp en iyi örnekleriyle karşılaştıracak değilim ama yani biraz daha böyle bir cilalanmış bir combat ve kontrol ve hareket sistemiyle de belki bir araya da gelebilirdik. Olmamış, çok da önemli değil. Sonuçta zaten dediğim gibi artık ya gerçi tabii keyifli olsaydı daha da güzel olurdu, o ayrı mevzu ama yavaş yavaş açılan o hikayesinin arasında geçmemiz gereken sekanslar olarak bakıp geçtim. Anlatabiliyor muyum? Yani o çok sıradandı o kısımlar. Sıradan olmayan kısımlara giderken araya giren sahneler gibi oldular.
Başta da söylediğimiz gibi yani net bir derdi olan bir hikaye anlatmak isteyen bir deneyim sunan bir oyun gibi ben hani kendi açımdan bunu yorumladım. Zaten oyun süresi de kısa. Oyunun süresi de çok uzun değil zaten. Yani bir 2,5-3 saat civarı bir sürdü diye hatırlıyorum. Kısa bitmişti yani. Ya orada daha çok zaten hikayesini anlattıklarına ben odaklanabildiğim kadar odaklandım. Çok böyle hani kombatta bariz bir şekilde konuştuğumuz gibi zayıf ve tekrara düştüğü için yani orada çok bir doyuruculuk alamadım. Ama genel böyle bir iki saate bitebilecek bir deneyim olarak kendine has bir oyundu. Ama şeye göre, Soul Searching'e göre daha fazla böyle negatif yönlerini belli eden bir oyun. Çünkü o daha minimal bir yapıdaydı. Ya burada çok daha fazla işte daha detaylı bir kombattır, şudur budur derken çok fazla şey işin içerisine dahil olduğu için ya burada bir tık daha eksikler bayağı kendini belli ediyor oynarken.
Benim ekleyeceğim bir şey yok. Senin söyleyeceğin başka bir şey yoksa Nine Sols'a geçelim mi?
Geçelim.
Nine Sols aslında demo bir oyun şu anda. Çıkış tarihi muhtemelen 2023 olacak. Ama özellikle burada bahsetmek istememizin sebeplerinden bir tanesi. Gerçi Tunca'nın tam olarak ne düşündüğünü ben de birazdan öğreneceğim. Bir oyuna bakalım ne düşüneceksin demiştim. Sonra işte videoya girdik. Ben açıkçası oyunu bayağı böyle bir ciddi potansiyele sahip bir oyun olarak gördüğüm için bahsetmek istedim. Oyun temelde Hollow Knight'ın görselleriyle Sekiro'daki bazı oyun mekaniklerini alıp kendi içine katmış ve harmanlamış gibi gözüküyordu. Hikayesini anlatışı vesairesi falan da böyle bir gayet tatlı. Zaten çizimlerine paralel giden ve belki işte hani Pill Baby'de dediğimiz o tasarım bütünlüğü yok dediğimiz mevzuyu burada çok güzel çözen ve inanılmaz güzel bir tasarım bütünlüğü olan her sahnesi içerisinde bir oyundu. Hem işte kullanıcı arayüzleri olsun, hem haritası olsun, hem işte çevreler olsun, hem hikaye anlatımı olsun falan. Bu açıdan bayağı beğenmiştim. Sekiro'dan da aldığı özellik de şey, deflect özelliği. Postür özelliği yok. Yani işte yeteri kadar paralelediğinizde işte düşmanınızın kendini savunmasının kırıldığı ya da işte efendime söyleyeyim tek atıp öldürdüğünüz o postür sistemi yok. Ama doğru zamanda parry yaparak deflect atma. Yani yansıtma mı demek lazım buna? Ya parry diyorum, deflect diyorum, bir tane Türkçe kelime kullanmadım diye kendim de rahatsız oldum ama yani anlatması zor. Anca bu şekilde anlatabiliyorsunuz terim olduğu zaman.
Ya işte doğru zamanda saldırıyı karşılayıp sersemletiyorsun.
Evet.
Karşılığında da sana bir tane gücünü dolduran bir hane veriyor. İşte 3 tane 4 tane topladığın zaman da özel hareketin var, onu çakıyorsun.
Aynen. Evet. Ya parry ve deflect diye iki kelimeyi bu şekilde özetleyebiliyorsun anca yani. Kaç cümle kurmak gerekiyor. Neyse, özetle bunun üzerine odaklanan bir yapısı vardı. Ben bayağı sevdim ama şimdi bir de Tunca'dan merak ediyorum onun yorumlarını.
Ya en net etkileyici yanı bunun da yani görsel tarafı. Yani çok inanılmaz kuvvetli.
<laughs> Evet.
Bayağı animasyona çok net kasmışlar. Yani görsel olarak ne varsa çok çok iyiydi oyunda. Ben oyunu bir de Çince oynadım. Yani çok fazla vakit yoktu kurcalamak için çekime gireceğimizden. Hızlı hızlı bir bakayım diye açtım.
Ya
Baktım full Çince çıktı. Ya zaten hani çok hikaye ağırlıklı bir oyun değildir hikaye anlatsa da deyip Çince daldım. Arada böyle bir iki seçim yaptırdı, böyle anlamadan yaptım ama en azından belli tuş komutlarını orijinal haliyle verdiği için hangi tuş ne yapıyor kısmen anladım yani en azından.
abi abi hata bende. Özür dilerim. Geliştiren ekip Çinli olduğu için hani demoyu da ilk girdiğinizde Çince açıyor. Halbuki İngilizcesi de var. Sana söyleyecektim bunu. Söylemeyi unuttum. Ya hikayesi demo olduğu için öyle çok devasa şey anlatan değil ama böyle bir girizgah yapıyor. İşte karakterimiz yani görsellerden de anlıyorsun zaten. İşte uçurumdan düşerek başlıyor vesaire vesaire, bir ihanet var vesaire. Ondan sonra onu bir çocuk buluyor. İşte o çocukla o çocuğun yaşadığı yerde hani köyde yapılan bir ne derler onun adına, bir geleneksel bir seremoni var. O seremoniyi falan filan hani öğreniyorsun aslında. Yani görsel olarak da anlattığı için
İşte görsel olarak da iyi anlatıyor. Yani bir şeyler dönen şeyleri az çok anladım.
aynen.
Bir de
Ama şey lore'la alakalı da oyunun lore'uyla alakalı da ufak tefek detaylar yakalayabilirdin. Yakalayamamış olman çok bir şey kaybettirmiyor. Ama yani var öyle yanları da var.
çıkınca fullünü oynarız zaten ya daha iyi.
Tabii tabii canım.
Spoiler yememiş oldum.
Aynen.
Tertemiz oldu. Bir de ilginç bir şekilde oyun kendini Tao Punk olarak adlandırıyor.
<laughs>
Bu da çok örneğini gördüğümüz bir şey değil yani. Taoculukla böyle işte bilim kurguyu, teknolojiyi falan birleştirip böyle bir dünya tasarımı yapmışlar. Yani varsa tabii biz bilmiyoruzdur belki de ben çok örneğini görmedim açıkçası.
Evet.
Evet, ya şeyle böyle hani ilkellikle teknolojiyi de harmanlayan, böyle işte dini temayla teknolojiyi de ekstradan harmanlayan falan böyle bir yanları falan da var. Çok gerçekten ilgi çekici bir evren buldum açıkçası ben de. Ekstradan muhtemelen sen oraya kadar gelmedin ama demonun içerisinde demoyu tamamen bitirdiğinizde bir de şey çıkıyor arkadaşlar. Bir challenge boss'u çıkıyor. Hani oyunun içerisindeki boss'lara bir örnek olması açısından koymuşlar. Hakikaten işte Souls-like oyundaki ya Dark Souls'lardaki işte efendim söyleyeyim Sekiro'daki vesairedeki o zorlu işte farklı fazları olan, farklı saldırıları olan ve bu saldırılara karşı en iyi şekilde savaşmaya çalıştığınız, doğru dodge'ları attığınız, doğru deflect'leri attığınız, doğru zamanda saldırı yaptığınız bir boss tasarımı da var. Bunu da yeri gelmişken eklemiş olayım. Hani oyunun içerisinde de oyun tam sürümü çıktığında da sayıca da fazla böyle çeşitli güzel bosslar da olursa gerçekten yine o açıdan da sizi yakalayabilecek bir oyun gibi de duruyordu Nine Sols.
Ya bu haliyle akıyor çok net kombatı ama tabii ilerlediğinde ne kadar çeşitleniyor hem düşmanlar hem saldırılarımız, yeteneklerimiz, onları görmek lazım ama ya şu haliyle ben gayet beğendim yani, pişman etmez gibi duruyor.
E tabi. Evet, net ben de şans veririm çok şey olmazsa. Efendime söyleyeyim o çıktığı dönemde çok şey değişmiş olmazsa adamların hedefleri gayet, gayet güzelmiş gibi gözüküyordu.
Ya şimdi her sene böyle bu tür oyunların da sayısı çoğaldığı için bir yandan aslında negatif yani bu tür oyunların böyle çok özgünleşip çok sıyrılması da pek mümkün olmuyor. Bu oyunun da çok net bir şekilde ayrıştığı bir nokta yok ama en azından neyi iyi yapıyor derseniz yani atmosfer çok kuvvetli hem görsel olarak hem ses tarafında da bence gayet başarılı efektlerde. Kombatı da şu an en azından gördüğüm kadarıyla kötü değil en azından yani. Belli bir seviyenin üzerinde belki full halini oynadığımızda çok da güzel olduğunu da ekstra üzerine ekleyebilirim ama oynanır duruyor yani şu haliyle.
Evet. Aynen. Tabii en başta potansiyeli yüksek dememin sebebi de oydu. Yani bu tarz çok oyun var hakikaten bayan da olabiliyor zaman içerisinde vesaire ama bu o örneklerin kalitelisinden olabilirmiş gibi duruyor diye hani bahsetmeden geçmeyelim istedim. Böyle başka ekleyeceğim bir şey var mı abi oyunla alakalı?
Yok.
Pekala, ben de zaten söyleyeceklerimi söyledim. Böyle iki tane güzel bağımsız oyunla alakalı konuştuk. Ne zamandır bağımsız oyunlarla alakalı da konuşamıyorduk. Yavaş yavaş tekrardan hani biz de oynayıp deneyebildikçe aslında yine daha fazla böyle konuşalım istiyorum şahsen. Pekala, o zaman sevgili arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.